Evet arkadaşlar, yine bir facia. Yağsız benzin faciası. Arkadaşlar çok dikkat etmemiz lazım. Bu motorlar Çin malı motorlar. Yani Çin malı da olsa, Alman malı da olsa, sonuçta bunlar iki zamanlı makineler. Ondan dolayı sürekli benzine iki zamanlı 2T kırmızı yağ kullanmalısınız. Yoksa bu motorlar piston götürür. Görüyorsunuz arkadaşlar, pistonun faciası. Piston gitmiş durumda şu an. Buna tamir lazım şu anda. Silindir, piston, sekman takım değişiyor. Yani yağsız benzinin yaptığı şey bu. Ona göre dikkat etmeniz lazım.